Bugün kardeşimle beraber Fortnite oynayacağız. Niye? Sadece zevkine. Yanaş bakayım.
Efendim. <laughs> Güzel.
Bir şeyler söylemen lazım ama.
Bir şey. Ne söyleyeyim?
Bilmem.
Simpson sezonunu kasmaya çalışacağız bugün.
Simpson.
<laughs> Simpsons. Ne?
<laughs> Bu sezon gerçekten güzel olacak. Artık seninle beraber oturacağız ve sen benim Fortnite doğumsun. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Çok iyi. Sonunda abimle eğlenceli bir aktivite.
Acındırıyor kendini, bak nasıl acındırıyor.
<laughs> Şimdi değil ya.
Şimdi şehir meydanında atlayacağız.
Sen şimdi mi?
Gel izle. Oğlum ben atladım, çok geç kaldım.
<laughs>
Peki şimdi burada
Ben ölebilirim her an. Hakkını helal et.
ölme ama. Ölürsen sıkıntı.
Oğlum 80 tane adam var Allah'ım yarabbim.
Birkaç tane de yol... Lan abi yolluk yapamıyorum.
Bolluk ne?
Benim tuşlar biraz garip, o yüzden yolluk yapamıyorum bunları.
Tuşlarını düzelt. Oğlum 3 kişi binanın içindeyiz lan.
Tamam, dur dur dur, geliyorum.
Gel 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 gel.
Bekle biraz lootlanayım geleyim.
Gelmene gerek yok. Aldım. 2 kişi baydım.
İki kişi baydın telefondan.
He.
Helal olsun.
Sen kardeşini ne zannediyorsun? Hatta avladım. Bak 2 avlanma var.
<laughs> Helal olsun iki.
<laughs>
<laughs>
Hadi sen de geber.
Hemen seri seri alayım da bir şeyler geleyim sana.
Hoppa.
Bir pompalı falan verse kavgaya tutuşacağım da şimdi.
Benim sana ihtiyacım yok reis. Neredesin oğlum? Sana demiyorum ha. Hadi öl.
Şurada da bir şey var mı? Varmış ya.
Tamam. Git. Abi sağ üst köşeye baksana.
Skar aldım. Sen ne yaşıyorsun orada?
Kaç kilim var? Biraz yardıma gelmezsen de olur.
Yardıma geleyim mi?
Yok iyiyim çünkü.
Abi şuradan bir zıplayabilsem ne sıkıyor seni?
Aa arkamdan sıkıyor beni. Halledeceğim merak etme.
Hı hı.
Öl.
Sen halledersin ya, ben sana inanıyorum.
Kaç kilim olmuş bir baksana.
5 kill mi aldın sen bu zamana kadar?
6 kilim.
Oğlum tabletten ne yapıyorsun lan sen? Süpersin, efsanesin. Allah'ım ya.
İşte bu yüzden ayrı yerlere düşelim diyorum.
Muazzam.
Şunun kafasını alacak mısın?
Neyse şeyim yok.
Abi.
Ha? Neyin kafası?
Bunun kafasını alacak mısın? Adamın.
Kafa derken?
Bunun. Bak.
Onun mu? Ne oluyor ki o?
Dur.
Lan. Aa.
<laughs> Madalyon. Bunu alırsam bu arada haritada gözüküyor şu anda.
E. Ben mi gözüküyor?
Evet.
E o zaman çok saçma bir şey oğlum, kalsın.
Ama kafadan kritik hasar alamıyorsun.
Tamam o zaman lan, iyiymiş.
<laughs>
Şunu al iç sen.
Gel ayrılmayak da. Ölürsün <laughs> şimdi sen.
Oğlum ne diyorsun ya? Niye gidiyorsun mesela şu an?
Ölürsün sen.
Ben mi ölürüm?
Merak etme.
Yo, ben ölmem ki.
Ben baksana arkana.
Neyi? Oba süper. Bende de var ama bende de var. Bak.
<laughs>
Lan oğlum bu ne?
O ne lan? Lan boss boss boss.
Tamam.
Sık sık sık. Öldür. Bosslar bu kadar zor ha.
Lan oğlum boss'u öldüremedik ya.
Oha lan adam çıktı. Oo benim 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 benim. Lan lan.
Al artık. <laughs> Oğlum sakin oynar mısın şimdi? Gel.
Dur ya. Haçan dur, bunları da ben alacağım.
Abi eğim meyim kalmamış ya.
Gel lan.
Eğim meyim kalmamış ya.
Bak bak eğimi gör mobilden.
Süper. Abi bir kişiyi vursam süper olacak. Lan Doruk ne yapıyorsun?
İşkiyeyiz ama. Kardeşim yani.
Bir kişi bile vuramadım. Adam 7 kill yaptı şu an. Ekledi, almam lazım benim.
Onu da ben kapacağım. Kimse yok ki.
Aha ileride.
Aha.
İn.
Oğlum şurada adam var.
Başla taramaya.
Abi onu da mı?
Oğlum sen onu da mı sen aldın ya?
<laughs> Ne yapayım? Oynamayı bilmiyorum.
Nasıl çalıyor ya? Nasıl çalıyor ya? Tamam bir. Yarabbi şükür ya, bir kill aldık ya. Onu da öbür adam aldı ha. Şu ileride adam var.
Adam şu.
Adam üstümüzde bu arada, çok tehlikeli o yüzden. <laughs> Helal olsun. Süper oynuyor ha. Aha arkadaşım.
Hani?
Bayacak beni. Beni baydı, saldır.
Oğlum bundan ne silah var lan?
<laughs> Bilmiyorum. Orada da var. İki tarafta. Onu al var ya, sana helal olsun. Arkadan da biri daha geldi.
Oğlum pompalıyla. <laughs> İyi. 10 kill.
Abi çok kötü oynadım ya. Vallahi 10 kill kaldı adam.
Adam lootumu çalıyor.
Hemen bir tane şey aldım.
Sen kimsin? Ya silah sandım gittim.
Hemen ikinciyi çektim.
Eri baba. Geçen Türkiye gibi oynamayacağım.
Oyna. İşime gelir.
Abi bence adam bir şey çekmiş ki gelecek şimdi. İki kişiler mi burada bilmiyorum. %92 kişiler. Alabilir miyim lan iki kişiyi?
Birisi var da hiç silahım yok. Biliyorum ne için gittiğini.
Abi şu şeyimden nefret ediyorum ya.
Neredesin oğlum?
Aha adam burada ve
Benim lootum yok. Haberin olsun.
aha bir daha gitti. Süper. Burada bir
Hoppa. Selam bro.
Nerede aldın mı?
Aldım.
Helal olsun be gel.
Kalkan basacağım ama.
Bas bakayım.
Dur adam var gel. Beni koru.
Tamam sıkıntı yok gel. Al sen şuradan.
Benim kalkanım var merak etme.
Peki okey. Tamam bu da gitti.
Geliyor yavaştan. Lütfen tavuk. Abi bak bende şu var. Kullanır mısın? <laughs>
Yok kullanmam sağ olasın. Kullanır mısın deyip niye atıyorsun hani kullanılmış oluyor zaten.
Zaten kullanmayacaksın ki. Dur. Tamam. Dur yanlış silah aldım.
Geliyorlar.
Gelin. Gel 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 karşıla. Kankini mi haber verdin? Oo benim.
Süper. Oy. Ya hemen nasıl aldı ya şerefsiz. Leri. Bak burada adam.
İn. Hoppa baydım.
Aferin.
Öl.
Eşek herif ya. Doruk arkamızdan da gelecek.
Dur. Gelsin. Gelecekse görecek.
Tamam. Gel biz fight'a girelim. Sen boş ver arkadaşlar canlandırmayı. Abi arabayı niye önüme attın?
Boş ver. <laughs> Yem işte. Korvet sevdalıları.
Aha bu da eridi.
Gel.
Aha sen de eridin.
Dur lan. Oğlum bu tur bana adam bırakmadın.
Aha kardeşim sen de eridin. Oğlum adamlar basit gelmeye başladı.
Hep.
Geçen tur oynayamayınca bu tur acıdı sanırım oyun.
Adam var.
Drift atma düğmesine basıyorsun. Nerede var?
He var. Şurada adam ayak sesi var. Gel. Ha, sıkıyor.
Aha geldi.
Oğlum benimle aynı skin'i giyiyor. Kızılcık.
Tamam bir gitti.
Hoppa arkamızda da bir tane var. Anam. Anam.
Aha aldım.
Of. Of. Of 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 of. Aynı silahmış. Gel. Gel alabilirsin bu sefer.
Aha. Allah razı olsun ya.
Aa.
Aha adamlar var. İn ve çatışmaya gir.
Adam var mı? Adam. Ne?
Araba aldı.
Araba aldıysa yanına bineceğiz. Taktiği biliyorsun.
Yok yok yok. Sıkıntı değil. Gitti adam. Korktu kaçtı.
Tamam, araba nerede bizim araba?
Aha bak adamlar burada. Beni yalnız bırakma.
Geliyorum.
Tamam bir.
Tamam. Geliyorum.
Hemen şuna.
Öl.
Abi eğimime sokayım ya. Dur ya.
Oğlum elim terledi.
Team fight mı bu? %90 team fight.
Bot mu diyorsun?
Abi vuramadım ya. Sen o ileridekine koş. Adamın zaten şeyi burada.
O kaçıyor ha. Gel.
Tamam. Bir tane aldım. Onu aldın mı?
Hayır.
Ha tüh, arkadaşını burada bıraktı ya.
Hoppa. Lan öldüm.
Üzücü.
Of.
Öldün mü?
Of, ölecektim. Dur.
Lan araba geliyor.
Benim için loot her şeyden önemsiz oldu şimdi.
Tamam indirdim. Abi bir ara dondu.
İndir. İndiremedin, indiremedin.
Hayır hayır, onu indirdim. Yeni bir tane çıktı. Doruk bana vuruyor.
Çok iyi bir silahım var.
Bana vuruyor. İndir. Oy!
<laughs> Dur.
İki kolsuz bir şey yapabildik ya, helal olsun.
Gel gel.
Oo, şemsiyemizi de aldık.
Evet. O ne?
Köpek sancı.
Ha. Tam senin için.
Ee,